Halısı değiştirilmiş evlerden birine geldik. İlanda öyle söylüyordu. O yüzden çok heyecanlandık. Bakalım nasıl.
Halıları
Aa, burada hiç pencere yok. Enteresan bir çamaşır odası. Bizimki kadar enteresan değil ama. Burası da değişikmiş. Saçma saçma bölmelerin olduğu bir yer.
Bakacağım.
Güzel değil. Hiç bakmana gerek yok fırına. Yani fırın mı kaldı şimdi? Baksana evin haline. Boyası, moyası çok kötü zaten.
Ve halıları çok
Halıları yeni değiştirdik dedikleri herhalde bir odada falan değiştirdiler. Halıların inanamıyorum. Yani bu kadar pis olmasına inanamıyorum. İstediğin kadar temizle, bunu temizleyemezsin. Yırtık yırtıklar bile var.
Evet, o temizlenmiş olan bu. Hatta o bile o kadar değil.
Pislik içinde halılar, baksana. Herhalde bir tane odanınki falan artık o kadar şey oldu ki, o kadar kötü hale geldi ki değiştirmek zorunda kaldılar.
He he.
Yok. Bir de şey, duvarda çocuk parmak izleri falan oluyor ya. Mesela siliyorlar böyle, çok kötü izler de oluyor. Öylesine geziyorum. <laughs> Oo, evlere şenlik. Perdeler, boyalar, bak bunları böyle kullanıyor herkes.
He.
Hiç kimse evi boyatmadan. Gecekondu gibi.
Gece göz. Gece koydu.
Gecekondu gibi.
Gece koydu.
Duru dikkat et, galoşlarla takılma. Çorapların leş gibi olur yani burada şimdi ayakkabı çıkarttırıyorlar kapıda. Galoş olmasa çorapların leş gibi olacak. Burası da hayal kırıklığı.
Uf. Çamaşır suyu kokuyor.
Temizlik olmuş.
Yerler yine ıslak. <laughs> Ama böyle bayağı su var. Parkeler güzelmiş. Ev çok fazla çamaşır suyu kokuyor. Bu beni şüphelendirdi.
Şu anda temizlik var o yüzden.
Hayır, bu kadar çok çamaşır suyu kullanıyor olmaları.
Temizlik yaptıklarını gösterir.
Hayır. Bir kokuyu mu kapatmaya çalışıyorlar diye.
Hayır.
Çok kullanmışlar ama. Genzim yandı. Parkeler falan çok güzel. Ne var ne yok. Garaj. Yok. İş çıkmaz ondan. Oo, çok kötü. Bak.
Sıcak, sıcak şu anda.
Davlumbazla çalışıyor. Bu eş, bu. Burası ne? Ofis mi? Burada iş var. Bir iş var. Bu ofis kısmı kötüymüş, penceresiz. Böyle gömme mobilyalar da. Burası böyle biraz kot farkından altta kalıyor gibi. Duvarların pisliğine bak. Üf. Burası ışıksız bir alan. Buranın bahçesine bakalım. Burası güzelmiş, geniş. Bahçemiz yok. Çimimiz yok <laughs> böyle.
Ne?
Biber yaptık ilginç.
Burada bir yine hangisi biber? Ha evet. Şurada bir su deposu bir şey var. Burası ne kadardı?
Hatırlamıyorum, gidelim.
Tamam, gidelim. Mutfak güzelmiş değil mi? Genel olarak.
Buranın tek eksisi herhalde bahçe eksikliği.
Bahçe eksikliği başka.
Bir de
Şurada kaç oda var? Hızlıca saysana.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ebeveyn yatak odası.
şuradaki dolap köri kokuyor.
Bak ben sana dedim. Bakayım.
İşte onu, o kokuyu kapatmak için bu kadar çamaşır suyu. Benim şu anda burnum yanıyor.
Burada kokmuyor ama mutfakta o kadar.
Çünkü basmışlar çamaşır suyunu. Bak şey çalışıyor. Neydi onun adı? Ha, bir dezavantaj da bak. Burası ebeveyn yatak odası. Çocuk yatak odası çok arkada kalıyor.
Evet, ne güzel işte.
Yani işte bir şey seslense duymazsın.
Diğeri çok güzel.
Better than having to take your shoes off.
You don't want to do that.
Oh yeah. Yeah, 100%. So much better.
Hı.
Yeah, right. Thank you.
Thank you so much indeed.
Bu evin mi halıları yeniydi?
Hayır.
Ha, okey.
Yazıyor yanında.
Can you put that back, honey? That's not yours. Thank you, though. Can you come and help me, please?
Yeah.
Come and go. I'd like to see how big it is.
Ev güzel aslında. Keşke halısı olmasaydı.
That's the only thing is like we I don't know if
Ne kadar temiz banyolar. Yani küvet falan kötü ama. Ay şey, duş. Evde bir sempatiklik var.
I mean, that is a wheel. That is correct. Okay, come on, let's go.
Carter, no touching, please.
Leave it. Leave it.
Carter, that's not I know it's fun to get that, but it's not touch, okay?
Okay. Bir ev sıcaklığı var.
Come on, sweetheart. Let's go.
Come on, Carter, let's go.
I know you like the princesses. Come on. I know. Me too.
Aa, so sweet.
I do like it. Yes, I do.
So potentially this
It has to be this one.
Çok enteresan bir yer.
one. Yeah.
Enteresan ama bir ev sıcaklığı var.
Oh, see, can you go this way to the back there?
Bir sempatiklik var evde.
Carter.
Hiç böyle upuzun bir salon görmemiştim. Değişik değil mi? Böyle bir duvar bölmesi var arada. Burası kocaman ve güzel. Ne kadar güzel oturma yeri var bahçede. Havuza bakalım. <laughs> Ya havuz mu? Gölcük.
Şu yeşillik çim alan var ya minicik, bak karşıda.
Evet.
Şurası.
Orası.
Bak ilandaki fotoğraflarını koyacağım. Gördüğüm zaman dedim ki hiçbir evin havuzun etrafında bu kadar büyük yeşil alan görmedim. Muhteşem filan demiştim. Bakar mısın ne kadar küçük ve şu karşıdaki yeşil alanı, ilandaki yeşil alanı hatırlıyor musun? Ne kadar büyük görünüyordu.
He.
Hatırlamıyorum. <laughs>
Great.
Önemli değil ya.
Sempatik ama.
Sempatik. Ya
Serin, serinlemelik havuz.
havuzların %90'ı öyle zaten.
Evet, çoğu öyle. Burada ne var? Burası, şu oturma yeri çok güzel.
Just letting you guys know too, just around this area, it's a bit messy. They're going to actually put pebbles down.
Aa, okay.
Just like where the pool is.
Oh, yeah. The between.
Yeah, just that area, yeah.
Aa, okay.
Yeah, just like
Şuraya pebbles koyacaklarmış. Küçük taşlarla
Ne koyacaklar?
pebbles. Küçük küçük taşlar koyacaklarmış. Evin ilk defa bir evin içi kokmuyor, fark ettin mi?
Çünkü normal güzel bir insan yaşıyor belli. Düzenli, düzenli bir insan yaşıyor.
Gerçekten öyle. Normal, temiz. Temiz kokuyor yani. <laughs> O yüzden hoşuma gitti. Halı olmasına rağmen sempatik geldi. Bu ev ne kadardı?
Garaj.
Çok güzel.
Garaj. Var.
Ama işte o halılarda rutubet falan oluyor ya. Çok.
Öbür saat.
Tek katlı olması güzel değil mi?
Evet öyle.
Mutfak böyle.
Bizim buzdolabı buraya girmez.
Neden?
Alçak.
Hayda.
Yeah,
Ay.
Ne kadar
Biz buraya girmiş hatırlamıyor musun?
düzenli bir aile yaşıyor.
Hadi gidelim.
Ya evet, derli toplu, benim de hoşuma gitti.
Düzenliler yani.
Buzdolabı için şöyle bir alternatif var. Tabii çirkin. Çok güzel olmayabilir ama.
Anne bak bizim de aynısı şey.
Ha evet. Aa, bunlar da filtre kullanıyor. O zaman yabancılar. Avustralyalı değil.
Ben zaten Türk olduklarından şüphelendim. <laughs>
Türk. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim.
He.
Şu askılığı kaldırıp en kötü orada fiş var. Oraya konulabilir buzdolabı.
Yani evet.
Ama orada çirkin bir boşluk olur.
Ona da izin verir mi bilmiyorum. O evin mi acaba? Aslında evin mi?
Ya evin gibi duruyor da. Burası çok enteresan.
From there. Kitchen.
Değişik.
Yazlık ev gibi.
Yazlık ev gibi gerçekten. O havalandırmalar filan çalışıyor mu sence?
Cupboard space.
Ah, acımaya başladı yine.
Çalışıyor duruyor bunlar.
O aralarda bitiyor.
Neden çalışmıyor?
Böyle, böyle ağrımıyor.
Fırın 3 tane var.
Bir daha.
Bir mikrodalga.
Biri mikrodalga.
3 tane mi var?
Bunlar
Top oven, bottom oven. Bak bakalım içleri nasıl.
Öyledir herhalde.
pek kullanılmıyor gibi sanki. Kullanmıyorlar gibi geldi bana.
Pis. Evet. Baksana toz toz tozlara bak.
Kullanmıyor bence, kullanmıyor.
Evet, kullanmadığı için toz tutmuş.
Bunlar kullanmıyor bence.
Okey.
Kendi orada bir şey var, onu kullanıyor.
Aa, bak biz de böyle yapabiliriz. Küçük fırın işte.
He.
Onunki de kirli ama en azından kendi pisliği yani. <laughs>
Keyifli bir oturuyor burada böyle.
Al.
Kahveleri mahveleri. Bayağı bir
Burada böyle bir ofis. Bunlar gömme mobilyalar var.
Yeah, because we're from living
Bunlar burada kalacak mı
Burada bir...
and we want to live in
acaba?
Tabii canım, onlar
Bu dolaplar buranın mı?
our own smaller properties rather than what's probably
sökülmüyor. Şey var. Sky window var. Şurası yeşilliğe bakıyor.
you know what I mean? But we want to like
Bu yazılı mı?
Bu ne? Burada da bir oturma odası gibi bir şey var.
raise the flexibility.
Aa, şömine var.
Man,
Ama bu kendi ürünleri. <laughs> Bence eşyaları götürürler. Buraya monte değil.
all our furniture, everything. The only thing was the rooms back there. So we both work from home.
Dağınık biraz değil mi? Yani odalar birbirinden dağınık.
So the offices, yeah.
Böyle böyle gidiyor.
Evet.
İşte bir giriyorsun falan. Bir labirent, bir labirent gibi.
Hem sağa gidiyor hem sola gidiyor. Evet. Bir de burada da bir oda var.
Sorry, I'm just excited. Okay.
Okay. Okay. Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much.
Do you have any questions at all?
Homes yet. And also the kitchen appliances, we're gonna replace some of them.
Which ones?
Oh, okay.
The kitchen appliances.
Which ones?
Like oven?
Range hood. Oven, probably not the range hood, yeah.
Orange, okay. So the parquet floor is new also, yeah?
Yeah, temperature is new.
Wow. Timber.
Biz bunu görmüş müydük?
Hayır Duru'cum. Görmemiştik. Niye böyle karanlık evin içi?
Evet öyle.
Bayağı güzel mutfak aslında, büyük. Bak şunu değiştireceklermiş. Güzel. Büyük ev ama çok enteresan bir karanlık değil mi?
Karanlık.
Karanlık.
Allah Allah.
Güneş çünkü yanda kalıyor herhalde.
Dışarıda gereksiz bir mutfak var yine.
Olsun güzel.
Parkelerin yeni olması ne kadar güzel.
Bir bahçe var.
Burada bir gereksiz water feature var. Bakar mısın? Bahçe böyle yükseltilmiş.
Bu içindeki çok şey.
Bahçe.
Hı?
Ben gitmeye gidiyorum.
Hemen üst kata bakalım.
Ayıp olur.
Ne ayıp olacak ya.
Bu arada <laughs> bence yeni duvarlar yeni boyatılmamış. Parkenin kokusuymuş bu. Bana evet boyandı dedi ama yalan söyledi herhalde. Şunlar rutubet mi?
Olabilir.
Ya da boyanmış da boyanmış gibi değil ya. Lekeler var.
Bir şey olmuş şöyle.
Burada da bir oda var. Ha, buradan geçtik zaten.
Evet.
Burada ne var?
Ben bunu çok bir eve benzedim.
Oo.
Böyle bir ev görmüştüm.
Burada bir oda var.
Karış.
Bu ne?
Karış.
Ay, korkutucuymuş.
Garaj var.
Evet.
Merdiven. Okay, quickly. Buraya neden böyle bir şey koymuşlar acaba?
Kadar para harcamış buraya. Çok büyük para harcamış. Yere.
Kim bilir düşün ne haldeydi ki? Artık yapmak zorunda kaldı. Burası ha, okula bakan
Evet.
evet balkon.
Güzelmiş ama.
Okul falan görünmüyor buradan ya.
Ha? Ne görünmüyor?
Okul.
Şu gri bina okul değil mi? Ne ki o?
O çocuk yuvası bir yer herhalde. Güneş bu tarafta.
Güneş banyoda. <laughs> Mutfakta bulamadığınız güneş burada. Yalnız banyo, küvet bakar mısın? Karşı taraf. Bu kadar büyük pencereye gerek var mıydı burada? Saçma olmuş.
Görürler bizi.
Görmezler, kapatırsın.
Ya bu tuvaletlerin böyle olması çok depresif geliyor bana.
He.
Büyük evet. Giyinme odası.
Hızlıca. Wow. Ama şu şey yapma.
Jacuzzi.
Evet, çok güzel olmuş o. O güzel olmuş işte.
Peşimizden geliyor. Burada bir oda. Ev karanlık genel olarak.
Evet.
Evet.
Enteresan. Ve burada da
İkimiz aynı anda eve dedik.
böyle bayağı geniş gardıroplu.
Öyle.
Penceresi enteresan bir oda.
Ama hiç asma şey.
Evin girişi herhalde şurası.
Hadi gidelim.
Tamam gidelim. Burası ne kadardı acaba?
Teşekkür et.
Parkeleri yeni ve mutfağı da aslında gayet büyük ama hiç bana sevimli gelmedi.
Evet, girişi de.
Efendim?
Girişi de bir tuhaf. Hadi diğerine doğru.
Girişi de tuhaf, evet. İşte böyle arkadaşlar. Burada ev bulmak çok zor. Özellikle halısız ev bulmak zor. Halısız olan evlerin hepsi de bize uygun değil. Ya çok çok fazla odası oluyor ya çok büyük alanlar oluyor. Yani bizim onun için yaşama alanlarını, çünkü birden fazla yaşama alanı oluyor genelde, eşyayla doldurmamız mümkün değil. Bizim eşyamız o kadar çok yok. Tercih de etmiyoruz. Bu sefer de evin içinde eşyalar kaybolduğu zaman o ev sıcaklığını yakalamak da çok kolay olmuyor. Neyse, sanırım biraz ara vereceğiz. Çünkü biz burada artık Avustralya'da yaz dönemine giriyoruz. Ekim ayının ortalarındayız ve biraz ara vereceğiz. Artık yazın tadını çıkarmak istiyoruz. Çok yorulduk. Belki tekrar kışa doğru ev arayışlarımız başlar. Bundan sonraki video, her ne kadar telefonumda daha benim çok gördüğüm ev var ve sizinle henüz paylaşmamış olsam da onları artık paylaşmayacağım. Bu son video olacak şimdilik. Bir sonraki video bizim şu anda oturduğumuz evle ilgili bir ev turu videosu olabilir. Görüşmek üzere.